Yine bir pazar, yine değişik bir yere geldik. Burası Huai Chorakhe Mak. Burası bir göl ve aynı zamanda da böyle kuşları gözlemleyebileceğiniz şöyle bir şey var, kulesi var. Buriram'daki nadir sulak alanlardan bir tanesi burası. Biliyorsunuz burada deniz yok ve burası da denizin yerini tutuyor. Şurada şu demir yerler var gördüğünüz. Oradan da maraton yapılıyormuş, maraton koşuluyormuş. Aynı zamanda akşamları da burada night market yapılıyormuş ve insanlar buraya da dua etmek amaçlı geliyorlar. Böyle güzel komplike bir yer baktığınızda. Şimdi burayı keşfedeceğiz sizlerle birlikte. Ben de çok bilgi sahibi değilim. Ne olduğu ne olacağı konusunda göreceğiz. Böyle güzel pelikan ya da leylek şeyleri var, heykelleri var. Görüyorsunuz. Güzel peyzaj düzenlemesi var. Yani insanlar gelip burada piknik falan yapıyorlar gördüğüm kadarıyla. Ve aynı zamanda da şehrin suyu da buradan geliyor diye tahmin ediyorum. Şöyle boruları falan görüyorsunuz. Dur diye düşünüyorum. Şu şekilde. Şöyle gayet güzel. Şöyle suyun kenarına da bir gidip bakalım bakalım. Evet, suyun kenarına geldik. Şöyle uçsuz bucaksız gidiyor burası. Buraya da böyle bisiklet yolu gibi yol yapmışlar. Tahmin ediyorum ki bu yol da bayağı gidiyor. Şu şekilde şöyle yürüyüş yapabileceğiniz, bisiklete bineceğiniz bir alan. Yalnız işte şey var, plansızlık olayı var. Mesela ben bugün iki tane video çekecektim kafede. Onun için çıktık evden. Sonra kafede videoları çektikten sonra da buraya gelmeye karar verdik. Çok ani bir şekilde. Şimdi buraya geldik. Şimdi şey diyor <laughs> getiren kız arkadaşım. Ya gece aslında daha güzel oluyor burası diyor. Gece bir daha mı gelsek diyor. Ya da ya öyleyse o zaman söyleseydin ya hani gece giderdik direkt ya da akşama doğru gelirdik. Ama işte şey yok. Plan yok. Hani önce yapıp <laughs> sonra düşünüyorlar. Biraz bu konuda bize benziyor açıkçası. Bu suda da sanırım yüzülmüyor diye düşünüyorum. Ayrıca bu içme suyu da buradan geliyor demiştim ya. Buradan <laughs> geliyorsa biraz sıkıntı. Yani çünkü bu su bayağı pis, bayağı kirli. Şu gene benim sevdiğim nilüferler de yine burada yerini almış durumda. Şu an aldığım bilgiyi söylüyorum size. Burada eskiden bayağı timsah varmış. Yani çok fazla, aşırı derecede timsah varmış. Şu an nerede dedim. Neredeler dedim. Lost dedi. Muhtemelen öldürdüler timsahları. Şimdi de şu gördüğünüz kule gibi yere çıkıyoruz. Burası kuş gözlem yeri. Benzeri bir yere Bangkok'ta da çıkmıştım. Şimdi buraya da çıkıp bir yukarıdan manzarayı göreceğiz. Yine size düşük, düşük bütçeli bir drone çekimi yapacağım. Şu klasik YouTube hatırlatmamızı da yapalım. Videoyu tam burada durdurup videoyu beğen tuşuna basarsanız ve videodan hoşlanacağını düşündüğünüz arkadaşlarınıza eğer gönderirseniz beni çok mutlu edersiniz. 1000 aboneye ulaşmaya çalışıyorum. Bu konuda da bana destekleriniz beni çok mutlu eder. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenleri hayattan. Ama devamını hatırlamıyorum ne yazık ki o şiirin. Ve şu anda şöyle güzel bir şekilde çıkıyoruz. Meditasyon yapanlar var. Yoga yapanlar var. İbadet edenler var. Her tarzdan insanın bir araya geldiği güzel bir yer. Biraz nefesleneyim, ondan sonra açacağım tekrar kamerayı. Evet, zirvedeyiz. Burası dediğim gibi kuş gözlem yeri. Ve buradan dürbünle falan böyle kuşları gözlemleyebiliyorsunuz.
Şurada bir tane de hatta şey var. Yani ileride videoya çıkmıyordur büyük ihtimalle ama siyah bir karartı var. Artık kuş mu? Başka bir şey mi bilmiyorum. Şöyle bu güzel manzarayla sizi buluşturmak beni çok mutlu etti açıkçası. Şöyle şu tarafa doğru da bir çekelim. Buradan böyle tepeye hakimsiniz. Her yeri görüntüleyebiliyorsunuz. Şurada da o maraton dediğim şey yapılıyor, görüyorsunuz. Bunun bir arka tarafında da şey, böyle yiyecek alanları falan açılıyormuş akşamları. Orada da yemek yiyebiliyorsunuz. Burada da ama ciddi bir sinek popülasyonu var. Tabii göl kıyısı da olduğu için ve ilaçlama falan gibi kavramları da olmadığı için o yüzden ciddi bir sinek popülasyonu var. Ama şurada en azından üstten böyle ilerlere gitmeden bölgeyi görebiliyorsunuz. Güzel yani, buradan Buriram tarafı değil ama işte bu gölün çevresi tamamen ayağınızın altında. Oturun burada, alın sandalyenizi. Böyle engin düşüncelerinize dalın. Mesela kitap okumak için, işte ne bileyim çalışmak için falan gayet güzel yerler. Tabii yanınıza mutlaka bir sinek spreyi getirin. Çünkü burada ben kamerada görmüyorsunuz ama şu anda yanımda bayağı bir sinek uçuşuyor. Şöyle üstten çekelim yine. Üstten alalım. Şu arka tarafı da görüntüleyelim. Yani mesela burada işte kayık falan kiralanabilir aslında. Hani baktığınızda böyle deniz bisikleti falan olabilir. Normalde Buriram'ın içerisindeki kanalda bu tarz hizmetler var. Yani deniz bisikleti de var. Kayık yok gerçi de deniz bisikleti var. Mesela ama buraya onu koymamışlar. Belki de o timsahlardan dolayıdır. Timsahlar var dedi ya arkadaş, eskiden timsahlar vardı burada diye. Belki de o timsahlardan dolayı koymamışlardır, bilmiyorum. Şu arka tarafı da böyle ormanlık, gölgelik. Burada da insanlar gene oturuyorlar, işte dinleniyorlar, piknik yapıyorlar, oynuyorlar çocuklarıyla, mocuklarıyla falan. Ama bu suda şey yok, yani yüzme olayı yok. Şöyle 360 derecede etrafında dönmüş olalım. Orayı da görün. Şöyle koşarak gitmek istiyorum aslında, <laughs> hatta hızlı bir çekim olsun diye. Burası da Buriram'ın güzel yerlerinden birisi. Görülmeye değer yerlerinden birisi. Burasını da sizle paylaştığım için açıkçası mutluyum. Siz de böyle buraya gelip ziyaret etmeyi düşünürseniz benimle irtibata geçebilirsiniz diyormuşum. <laughs> Buraya gelebilirsiniz. Tabii her zaman söylediğim gibi sırf burayı görmek için Buriram'a gelmek değil de hani Buriram'a geldiğinizde ya da yolunuz buradan geçiyorsa burayı görmek iyi bir fikir olabilir. Çünkü hani sırf burayı görmek için Buriram'a gelmek çok mantıklı olmaz. Buriram'ın çoğu yeri gibi. Şuraya da bir tane sandalye koymuşlar. Hani yorulan insanlar falan olur diye herhalde. Böyle küçük düşüncelilikleri var. Onu çok seviyorum açıkçası. Güzel, hoş düşünceleri var yani böyle. Şöyle bir son kez de şu şekilde bir GTA çekimimizi yapalım. Yoldan.
Ve şöyle güzel manzarayı buraya bırakalım. Şurada da şöyle borulu bir yer var. Görüyorsunuz. İşte şehrin içme suyunun buradan geldiğini düşündüren beni bu. Bu borulu yer. Dur diye tahmin ediyorum. Bir de bu tarafı da yerden çekmek istedim. Şöyle gittiğinizde yukarıdan görmüştük buraları, üstten çekmiştim ama en azından şöyle normal görüntü seviyesinde de bir görün. Dinlenme alanları var. İşte piknik yapabileceğiniz. Buraya mesela şey olur. Yani bisikletle gelirsiniz mesela, buranın etrafında bisikletle turlarsınız. Böyle bir spor aktivitesi olabilir. Yalnız tabii bu spor aktivitesini yaparken bayağı sıcak olacağını ve bayağı terleyeceğinizi söyleyebilirim. Şöyle güzel veranda gibi yerler var, bakın görüyorsunuz. Oralarda da böyle yerel halk dinleniyor. Siz de mesela oralarda dinlenebilirsiniz. Şurası da o çıktığımız kule. Az önce o çekimleri yaptığım kule. Şurada o yerel halkın dinlendiği o veranda alanı gibi düşünebiliriz. Burada da yine ilginç bir şekilde insanlar dua etmek için de geliyorlar buraya. Onun sebebini anlamadım. Yani tapınak falan yok burada normalde ama dua etmek için de geliyorlar. Şöyle değişik bir heykel de var. Burada tabii Tayca bir şeyler yazıyor. Bunu bir çeviriye alıp belki ne yazdığını anlayabiliriz. Buraya yine yiyecek falan bırakmışlar böyle Buda alanlarına bıraktıkları gibi. Bu heykelle bir tanrı ya da bir koruyucu gibi bir şey işte artık herhalde. İşte çiçekleri miçekleri var. Burada bu gölde balıklar varmış ve balıkları da besliyorlarmış. Gelip buraya dua etme konusu oymuş yani. Yani o balıkları besleyerek dua ediyorlarmış. Burada da gene Buda'nın bir şeyi var, heykeli var. Ondan sonra şurada da gene bir Buda evi var. Bunu hatırlıyorsunuz değil mi? Bangkok'ta da bunlardan çok vardı mesela. İşte sokaklarda falan bile bu koruması için bulunduğu yeri bu evleri inşa ediyorlar. Öyle bir sistemleri var. Aynı zamanda da işte yiyecek falan bırakıyorlar onlara ki işte korusun diye. Şöyle. Şurada da yine ibadet için bazı işte kaplar, kacaklar var. Şu küçük yerde. Şurada bir köpek arkadaş bizi kesiyor. <laughs> Orada yemek yerken rahatsız oldular herhalde benim sesimden. O yüzden şöyle şu heykeli de paylaşmak istedim sizinle. İlginç bir ağaç yapısı var. Onu da çekelim. Hazır geldiğimizde şöyle tepelerden de görüyorsunuz. Bu ormanlık alanda mesela ısı biraz daha rahat. Yani gölgede hissedilir derecede ısı farkı oluyor. Güneşle gölge farkı arasında. Ama dünyaya tanıtmaya devam ediyoruz. <laughs> Bugün de buradaydık. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Kısa bir video oldu. Ama zaten çok fazla gösterecek bir şey yok burada hani aktivite olarak. O yüzden fazla böyle laf kalabalığı yapıp da sizin vaktinizi de çok almak istemedim videoda.